Biraz dik duruşun olsun. Jöle gibi adamsın. Her tarafın böyle oynuyor. Yani biraz dik duruşun olursa belki Survivor'ın hakkını verebilirsin diye düşünüyorum.
Böyle beyin ameliyatı yapacak bana diye. Ben ona beyin ameliyatını göstereceğim.
Devam ediyor. Semih attı, Semih kazandı.
Sen git velin gel.
Smoke weed every day. Smoke weed every day.
Ya diyorum ya bence
Zaten alıştık yani.
Bence sen
Çok önemli değil. Bari yormayalım kendimizi.
Run.
Şimdi ben beyin ameliyatları dışında ses telleri de almayı severim. Bu sınav arkadaşların sınavı. Bu tablo benim çok hoşuma gitti. İlk aday benim. Şu arkadaşla direkt gösteriyorum. Serkay Efendi ile Efecan Efendi'nin bana saygısızlıkları vardı değil mi? Ondan sonra şöyle söylediler bir iki hafta önce. Biz o defteri kapattık, konseyde görüşeceğiz. Ben de diyorum ki ben zaten potadayım. Gizem de giremez. Burada 8 arkadaş hep şunun hülyasını görüyorlar. Diyorlar ki birleşmeye 8 kişi gideceğiz. Şimdi ben de şunu söylüyorum. Ya bu gece ilmiyi aralarında birinin boynuna geçirecekler, arkadaşlarını satıp ihanet edecekler. Ya da bu iki arkadaş şu kadarcık cesareti varsa, yürekleri var ise hesaplaşacağız dediler ya, er meydanı burası, gelirler karşıma ikisi. Ondan sonra neticesini görürüz. Biraz yürekleri varsa, eğer yoksa kaçarlarsa bir arkadaşlarının boynuna ilmiyi geçirmeyi kulisle denerler ise zaten ses tellerine güzel bir operasyon yapmış olacağım. Bir daha da seslerinin çıkmamasını ben söylüyorum.
Defteri dürdüm, tozlu raflara koydum lafım. Tamamen takımın kötü gidişindendi.
Bir hareket daha yapacağım sana da. Bu da kapak olsun hareketi ama suyun altında yapacağım. Dingil.